Yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün konumuz mikro beton. Uzunca zamandır kullandığım bir malzeme. Devamlı da Instagram'dan sorulan bir malzeme. Böyle bir formata girmişken de mikrobetondan bahsedelim istedim. Mikro beton nedir? Mikro beton çimento ve polimer bazlı bir malzeme. Bu malzemeyi neden seviyoruz? Çünkü derz aralığımız yok. Sınırsız mekanlara kavuşuyoruz. Özellikle benim takipçilerim bu konuyu çok iyi bilir. Devamlı paylaştığım derzsiz, sınırsız mekanları tasarlıyoruz. Şimdi ilk görselimizle başlayalım. Burada tamamıyla 3 alanda kullanılmış. Tavan, duvarlar ve zeminde kullanılmış. Ben neden bunu duvarda kullanıyorum veya tavanda kullanıyorum? Tamamen bu sizin tasarımınıza bağlı. Duvarın rengini farklı yapıp başka malzemeler de kullanabilirsiniz. Buradaki en beğendiğim şey de bu grilerin içinde bir bütün halinde tamamlanmış tasarımın içinde o beyaz koltuklar kendini çok ön plana çıkarmış. Diğer görselde ise odanın tamamen farklı bir yönünü görüyoruz. Arada tamamıyla bir cam, üst tavanla alt zeminin birlikte aynı malzeme kullanımında böyle bir etki yaratmış. Ve biraz önce bahsettiğim işte derssiz alan dediğimiz kısımda da en iyi örneklerden bir tanesi. Şimdi neden ders istemiyoruz? Mekanlarda çok fazla derz gördüğümüz zaman çok fazla bölüntü ve baktığınız zaman algıda kalabalıklık yaratıyor. Şu ana kadar da derzi hiç düşünmeyen kişilerde bile bu malzemeyi sevdirecek iki tane görselden bahsettim. Şimdiki görselde ise zeminde ve duvarda görüyoruz. Tavanda farklı bir uygulama yapılmış. Bir önceki iki örnekte tavanda da aynı malzeme kullanılmıştı. Burada da farklı iki uygulama yapılmış. Bu tamamen sizin tasarımınıza bağlı. Duvarı da farklı bir renk yapabilirsiniz. Ama zemine geldiğimiz zaman malzememizi genelde mikro beton seçiyoruz. Çünkü daha dayanıklı, direnci yüksek. Bu görselde bir evin salonunu görmüş oluyoruz. Şimdi diğer tarafında ise bu görseli seçmemin sebebi de bu evde giriş kısmında şimdi ekrana geliyor. İki tane farklı renk ama aynı malzeme kullanılmış. Aradaki derzi hissedebiliyorsunuz. Fakat yakından baktığınızda araya hiçbir çıta veya herhangi bir şey kullanılmamış. Foxbau geliyor. Bu zemini kaplarken de o birleşimi hiçbir ekstra malzemeyle tamamlamadan bitiriyor, finalini veriyor. Şimdi bu iki malzeme örneğinin dışında burada giriş kapısının üzeri de aynı malzemeyle kaplanmış ve uygulaması yapılmış. Yani mikro beton kelimesini duyduğunuz zaman tasarımda sınır tanımıyoruz. Onu görmüş oluyoruz. Şimdi ne zaman Denizli evini paylaşsam Denizli evi diyoruz. Bu benim Instagram'da meşhur olan bir proje. Onu da çok yakın zamanda çekeceğim. Şimdi ekrana yansıtmış olduğum lavaboyu görüyorsunuz. Banyoda kullandığımız lavaboları biz mikro beton kaplattık ve duvarla olan bağlantısı, zeminle olan bağlantısının tasarımsal olarak da gücünü görüyorsunuz. Onun dışında da istediğiniz renki yaptırabiliyorsunuz. İster RAL kodundan gidip beğenip RAL kodu verebiliyorsunuz. İsterseniz de Foxbau'nun çalıştığı özel renklerle, sizin istediğiniz renklerle de yine aynı şekilde tasarımınızı tamamlayabiliyorsunuz.
Onların da yaptığı çok özel renkler var. Şimdi onun da renklerinin birkaç örneğini arkamda görmüş olduğunuz gibi yansıtıyoruz. Şimdi banyoda kullanıyoruz. Banyoda kullanmak ne demek? Islak hacime uygun demek. Duşların içini de kaplıyorsunuz. Benim de en son İstanbul projelerimin bir tanesinde duşları da kapladık. Bir bütünlük oldu. Şimdi en büyük problemimiz duvar ne olacak, zemin ne olacak, ben nasıl tamamlayacağım dediğinizde seçiminizi, malzemenizi mikrobetondan yaptığınızda isterseniz dolabınızın kapaklarını, her şeyi mikrobetonla kaplayabilirsiniz. En son Bodrum'da bitirdiğim projede ise lavaboyu, altındaki dolabı, zemini ve duvarı aynı renklerde yaptım ve çok başarılı bir örnek olduğunu düşünüyorum. Renk tonunu da krem tonlarında seçtik. Benim için çok güzel bir örnek oldu bu. Şimdi gelecek olan görselde ise tezgah, adanın tezgahı, duvar ve zemin aynı renkte yapılmış. Adanın da dolapları yine mikrobetonla kaplanmış. Şimdi şöyle düşündüğünüz zaman bu malzemeyi seçiyorsunuz ama neden seçiyorsunuz? İşte tasarımda her şeyi tamamlayıcı bir noktaya geliyor. Bazen mood boardlar hazırlıyoruz. Zemini seçtik, tezgahı seçtik. 3-4 tane farklı renk. Ha diyorsun, burada bir karmaşıklık var. Ben mikrobeton yapayım, tek renk yapayım. O işte tek rengin sadeliğini, minimalliğini yakalamış oluyorsunuz. Böylelikle bence tasarımınız daha kuvvetli oluyor. Şimdiki görselde ise malzemenin farklılığını anlatmak için gösteriyorum. Dolap kapaklarını da yine aynı malzemeyle kaplamışlar. Şimdi en büyük soruyu tahmin edebiliyorum. Bu dolaplar birbirine sürtünce acaba dökülme yapıyor mu? Ben de firmaya sordum ki sizin kesin böyle bir soru geleceğini düşünerek sordum. Öyle bir şikayet almamışlar. O yüzden gayet rahat bir şekilde bence kullanabiliriz. Şimdi gelen görsel ise bir hikayesi var. Ben Kaş'a gittim. Bir otelde kalıyorum. Böyle zemine baktım. Ya dedim, nasıl bir malzeme bu? O zaman 6-7 sene önceydi. İşte bu örnekte aslında benim tamamen mikrobetonu tercih etmemin sebebidir. Bu uygulamada ise yatak biraz yüksekte, basamaklar tamamıyla bu malzemeden kaplanmış. Zemini görüyorsunuz zaten, bir bütün oluşturulmuş. Şimdi otelin lobisine ve merdivenlerine indiğim zaman da aynı malzemeyi görünce işte o zaman vuruldum. Şimdiki görselde ise otelin barını görüyorsunuz. Burada hasırlar kullanılmış. Yine aynı şekilde adanın ön kısmı da aynı malzemeyle kaplanmış. Şimdi biliyorsunuz hasır tutkunluğumuz hala devam ediyor. Bohem'de hala ısrarcıyız. En güzel renklerden biri de bu hasırlarla giden de gri oluyor genelde. Baktığınızda hasırların ne kadar ön planda, tezgahın ne kadar ön planda olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bir mekanı tamamlarken eviniz oluyor, otel oluyor. Masayı ne yapmalıyım dediğinizde işte yine bu malzeme hayat kurtarıyor. Bence tasarımcıların da hayatını kurtarıyor. Masaları da aynı malzemeyle kaplanmış olan örneğini de ekranda görüyorsunuz. Şimdi bu masaları gördükten sonra da soru şu: içi ne? Yani neyle kaplanıyor? İçine ne konstrüksiyon yapıyorsunuz? İç mekanlarda MDF, Dışlarda ise su kontrası kullanıyoruz. Yani ben bahçeme bir masa yaptırdım. Üstünü kaplatacağım. İçi su kontrası. İçeride evimin masasını yaptıracağım. İçi de MDF oluyor. Hava almayacak şekilde tamamen kapatıyorlar. Aynı şekilde ıslak hacimlerde banyonun lavabo altındaki dolabı veya lavaboyu mikrobetondan yaptınız. Dış yüzeyi tamamen kaplanıyor. Böylelikle ne oluyor? Hani malzemenin de uzun ömürlülüğü artmış oluyor. Şimdi çok güzel bir örnek var. Tam biraz önce bahsettiğim lavabo kaplama ve duvar. Biz neden duvarı mikrobetonda tercih ediyoruz? Bir kere su izolasyon malzemesi olarak da düşünün bunu. Asla kabarma, nem, hiçbir şekilde rutubet olmuyor. Böylelikle hani seramik döşüyorsunuz. Aa diyorsunuz su kesinlikle almaz. Hani aklınızdaki bütün soru işaretleri gidiyorsa bu malzeme için de aynı şeyi düşünebilirsiniz. Niye kıyaslama yapıyorum? Bunu da anlayabilmeniz için. Çünkü çok daha yeni bir malzeme, çok fazla kişiye ulaştı. Burada da tamamen tek tek bütün her şeyin üstünden geçelim istiyorum. Şimdi bu kadar koyu tondan sonra bembeyaz bir alana giriyoruz. Bu da benim İstanbul'daki evim. Ben bembeyaz bir zemin kullandım. Onun dışında dedim ki ya böyle bir merdiven yapmak istiyorum ki çok farklı bir renk olsun. O da pembe oldu. Mesela biz burada o beyazlığın içinde hem bütün malzemelerin okunmasını istedik. O şöminenin ortaya çıkmasını istedik. Hem de bambaşka bir renkle o merdivenin akışını izlemek istedik. O da en iyi örneklerden biri. Gelelim merdivenlere. Merdivenlerin yüzeyini de kaplayabiliyorsunuz. Şimdi ekrana gelecek olan Denizli evi. Denizli evi de bembeyaz bir alana sahip oldu. Proje sahibinin de tercih ettiği bir renktir. Bu arada beyaz zordur ama seven bir başka sever. Ben çok severim. Bodrum'daki ilk evimde yine aynı şekilde beyaz kullanmıştım. Biraz da yöresel olarak fikirler, renkler çok fazla çeşitlilik gösterebiliyor. En son Dereköy evimden bahsetmek istiyorum. Onu da ekrana yansıtalım. Burada da ben gri kullandım. Griden çok memnunum. Neden diyeceksiniz? Gri az kir gösteriyor arkadaşlar. <laughs> Bunu beyazı kullandıktan sonra çok daha farkına vardım. O yüzden bir sonra bir proje daha yapsam kendimle alakalı herhalde yine gri seçerdim diyorum. Şimdi burada ben bu evi aldığımda seramikler vardı. Ya seramiği kırdı, işte şapını döktürt falan. Çok düşündürdü önce. Ama Foxbau'dan bir cevap geldi. Biz onun yüzeylerini de kaplıyoruz. Var olan bir seramiğin üstünü kaplama bambaşka bir hareket. Çünkü kırdırmayla, döktürmeyle hem zaman kaybı hem bütçe kaybıyla uğraşmıyorsunuz. Geliyorsunuz tamamıyla Foxbau'ya kendinize emanet edip yüzeyi kaplatıyorsunuz. Mikrobeton leke tutar mı? En büyük sorulardan bir tanesi. Şimdi anında silmeniz gerekiyor. Bir şarap döküldü, bir kahve döküldü. Anında silerseniz tabii ki de leke yapmaz. Ama uzuncana bir süre bırakırsanız malzeme emer ve orada kalıcı şekilde izi görürsünüz. Bir de ne ile temizlemeliyiz? Çok fazla kimyasala girmeden, bugün zaten kimyasal çok fazla evlerde kullanmıyoruz. Herkes daha doğal malzemeleri, işte Arap sabunu, beyaz sirke gibi malzemeler kullanıyor. Ama Foxbau'nun şöyle bir güzelliği var. Bu mikrobetonu yaptırdınız. Onun da size seçeneklerle sunduğu temizleyici ürünler var. Onlarla beraber bu malzemeyi yaptırdınız. Koruyucusunu da aynı şekilde temizlik ürününü de gidip satın alabiliyorsunuz. Şimdi ben konuşurken de birçok görsel geliyor arkaya. En büyük his de şu, şimdi siz bu malzemeyi göremiyorsunuz tabii. Dokunma hissi nasıl?
Kaymaz, daha doğal bir hissi var. Bu malzemenin de kalınlığını soruyorlar. Akıllarda şey var. 1 santim mi, 2 santim mi? Hayır, 2 milim. Sadece zeminde 2 milim bir kalınlığa sahip. Duvarda da 1 milim. Yani incecik bir yapıya sahip. Şimdi uygulama kısmında size çok güzel pratik bir bilgi vereceğim. Merdivenlerimi kaplamak istiyorum. Merdivenlerin uç kısımları da genelde bir şey düşürdükçe, yürüdükçe veya ayakkabıyla bastıkça kırılma riskini azaltacak bir bilgi geliyor. Altına bir mermer döşüyoruz bastığımız kısımlara. Ne oluyor? Onun üstünü kaplıyoruz. Hafif de bir pah veriyorum ki o doğal merdiven görüntüsü gözüksün. Son projelerimde, Denizli projesinde altlarına mermerleri döşedik. Üstlerine de yine Foxbau gelip kapladı. Böylelikle uzun ömürlü ve dayanıklı bir merdivene sahip olmuş oldu. Şimdi şu saniyelere kadar neyi öğrendik? Lavaboyu kapladık, dolaplarımızı kapladık, tezgahı kaplıyoruz, zemini kaplıyoruz, tavanı kaplıyoruz, duvarı kaplıyoruz iç mekanda. Fakat dış mekanda ise bu malzemenin daha dokulu yüzeyi var. Onun ismi de Sagalasos. Şimdi sıra geldi Sagalasos'a. İlk görselimize bakıyoruz. Bir otel projesi, hatta Melek Düvenci benim de arkadaşımdır. Çok iyi otel projeleri çıkartır her sene. O da burada Sagalasos malzemesini kullandı. Tamamıyla zemine baktığınızda o toprak tonları hissini alıyorsunuz. O doğallığı görüyorsunuz. Bu malzemenin yakından baktığınız zaman da tırtıklı yüzeyini hissedebilirsiniz. 3 tane dokumuz var bunda. Touch, Grass, Standart. Şimdi standardı ben kendi Dereköy evimde kullandım. Hatta ekrana da onu da yansıtalım. Böyle ben onu istiridye diyorum. Deniz kabuğu hissiyatı yaratıyor daha doğrusu. Foxbau yelpaze şeklinde diyor. Onun dışında grass dediğimiz biraz portakal kabuğu dokusunda. Touch ise daha pürüzsüz, daha hafif bir dokuya sahip. Şimdi ekrana benim komşumun terasında da masayı kapladım bu sefer. Yine mikrobetonun özelliklerine sahip bir malzeme. Dışarıdaki bütün mobilyalarınızı, her şeyinizi bu malzemeyle kaplayabiliyorsunuz. Bir bütün halinde görmek istediğiniz her şeyi aynı renk, aynı dokuda Foxbau size hem tasarım özgürlüğü olarak hem de bir bütünlük halinde sunmuş oluyor. Denizli projesinde ise teras kısmına tamamıyla Sagalasos kullandık ama kullanmadan önce proje sahibi çok titiz. Onu bir gün boyunca suda bekletti. Üstüne şarap döktü, kahve döktü ve çıkabildiğini gördüğü zaman o malzemeyi kabul etti ve bir uyguladık. Hatta şantiye kısmından birkaç fotoğraf paylaşacağım sizinle. Çünkü biz onu Nisan ayında çekmeyi düşünüyoruz. Onlar da ekrana gelsin. Alana baktığınız zaman nasıl bir malzeme bütünlüğünden bahsettiğimi bu videonun başından da anlattığım şeyi aslında tamamen görmüş oluyorsunuz. Şimdiki görselde ise bir oturma alanı var. Bu oturma alanının üstü de zeminle birlikte Sagalasos kaplanmış. En büyük soru şu, içindeki malzeme ne? Gaz beton. Biliyorsunuz bu sabit oturma koltuklarını bir ara çok trend oldu ve biz bunları gaz betondan yapıyorduk. Gaz betondan ne yaptırdıysanız üstünü gelip Sagalosos'la kaplatabiliyorsunuz.
Şimdiki örnek ise biraz daha farklı, daha doğal bir yapı. Doğal kayaların içinde, taşların içinde zemin sagalasos kaplanmış. Daha hissedilebilir, onunla bir bütünlüğünü görüyorsunuz. Ve renk seçenekleri yine sizin belirlediğiniz renklerle ortaya çıkıyor. Şimdi yüzeyin hissedilebilir fotoğrafı da ekrana yansıyor. Bakın oradaki o tırtıkları hissedebiliyorsunuz büyük bir ihtimal. Öyle bir yapıya sahip ve bu arada çok kolay temizleniyor. Sagalosos'u ben terasımda kullandığım için söylüyorum. Benim misafir akışım da çok fazla oluyor. Gelelim gidelim. Aşırı derecede pratik bir malzeme. En son gösterdiğim projeden ise şu görsel çok hoşuma gitti. O maviyle olan akışı aslında baktığımda en çok etkileyen kısım da bu oldu. O da tabii Sagalosos'un gücü de projeyi bayağı coşturmuş. Şimdi çok güzel bir görselle karşı karşıyayız. Arkası yeşil kullanılmış. Ben Sagalosos'un ilk defa yeşil tonunu görüyorum. Önündeki sabit oturma koltuğu beyaz ve o starliçeyle muhteşem bir görsellik sağlıyor. Özellikle yaz aylarına girerken de aklınızdaki tasarım fikirlerini biraz olsun yönlendirebilen bir görsel. Şimdi 3 farklı dokudan bahsettim. Burada da iki dokuyu birlikte kullanmışlar. Taç koltuk alanını kullanmış. Duvarı da standart kullanmış. Yani bu doku farklılıkları da birbiriyle uyumlu. İki farklı renk bir araya gelmiş. Çok güzel olmuş. Şimdi yine tabii siz orada otururken ben size renkleri ekrana yansıtacağım. Arkamda görmüş olduğunuz ilk taç görüntüleri ve renklerini görüyorsunuz. Renkleri sadece bunu düşünmeyin. Bunların dışında da sizin tercih ettiğiniz renkler yapılıyor. İkinci örnek ise grass. Hem grass'ın dokusunu görüyorsunuz hem de yine aynı şekilde renklerinin uygulanmış halini görüyorsunuz. Son olarak da benim birçok projemde kullandığım, kendi evimde kullandığım standart. Onun da yine aynı şekilde renklerini görüyorsunuz. Evet, bugünkü konumuz farklı bir malzemeydi. Umarım yararı olur sizlere. Şimdi bana artık Instagram'dan soru gelirse YouTube linkini verip izleyin bunu diyeceğim. Açıklayıcı bir bölüm yaptığımı düşünüyorum. Bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.